Serimizin yedinci bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına.
Şimdi ne yapıyoruz? Sura hesabımızı buraya getirdim. Sura hesabımız iki gündür falan farmda. Tabii iki gün kesintisiz farm yapmadı. Ee, zaman zaman attı. Zaman zaman ben evde yokken gittim baktım hiçbir şey yoktu falan. Hesap kapanmış. Artık ne kadar ne kastıysa hepsini alıyoruz. sekiz T para kasmış. Şurada da bir e, üç T'miz var. Toplamda on bir T'ye yakın para kasmış.
Zengin oldum.
Sandıklar var. Altın plakalar, işte gümüş plakalar. Bu plakaları falan alacağım. Daka'nın kuyruklarını aldım. Ruh taşı, büyülü metalleri aldım. Derece iksirlerini aldım. Ee, bunları savaşçı hesabımıza geçireceğim. Hemen alalım bunları. Dilerseniz yeni metin bölgesi hakkında konuşalım. Ben orada farm yaptım dün gece. Tabii yine e, çok verimli bir farm değildi. Geldim gittim baktım atmış, tekrardan koydum falan. Hırsızın eldiveni bitmiş, bir sürü şeyler yaşandı. Ee, onların attıklarını ayrı tutalım. Onun attıklarını da göstereyim yeni metin bölgesinin. Paskalya metninden atanlar. E, Acı Kumlar sandığından ejderha bileti ve nemere bileti falan atıyor. Dilerseniz kutu içeriğinde şöyle göstereyim. Ben bunların bir kısmını açtım. Yanlış hatırlamıyorsam on üç tane falan düştü. Öyle çok düşmedi. Paskalya metinleri hakkında yani şunu diyebilirim. Benim hasarım sekiz milyon.
Sanmıyorum yetebileceğini.
Ve sekiz milyon hasar orası için bence biraz yetersiz kalıyor. Hani on milyon on iki milyon arasına çıkarın, öyle gidin. Tabi sekiz milyonla da bir şeyler yapabiliyorsunuz ama yani bir alt metin bölgesinde daha fazla para kasabiliyordum. Daha fazla sandık kasabiliyordum. Ee, şu boss bölgeleri biletlerini oradan daha fazla craftlayabiliyordum. Daha fazla elde edebiliyordum. Dün yanlış hatırlamıyorsam on beşe yakın boss bölgesi bileti craftlamıştım. Ama şu an ne kadar çıkacak bilmiyorum yani. üç tane ejder biletimiz var. Bir tane nemere var. Başka bakıyorum göremedim. Başka yok sanırım. Bunları da açtık. Ne attı? Bir tane kapı attı. Geri kalan bronz plakalar falan. Ya bunun tek avantajı inciyi bol alabiliyoruz buradan. Renkli inciler şu şekilde göstereyim onları da. Ya bol alabiliyoruz derken tabii böyle onar yirmişer falan atmıyor. Hani hasarımız biraz daha yüksek olsa daha fazla kasarız. Ama hasarımız orası için yetersiz buluyorum ben. Şu şekilde e, parmak kemiklerimiz falan var fazladan fazladan. Bu arada şuna bir bakalım. Yani benim druid kostümlerine falan şu an ihtiyacım yok. Ee, şöyle yapalım. Videonun altında yorumlar kısmına ihtiyacı olan arkadaşlar nicklerini bıraksın. İsteyene druid saçı falan, druid kostümü üretebilirim isterse.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Evet, para keselerimizi açalım bakalım ne kadar çıkacak. on beşte yani dünden bu yana Paskalya metninde, aa, pardon üç T'sini çıkaralım. on iki T para kasmış. Tabi zaman zaman attığı zaman, yani ne kadar süre atılı kaldı bilmiyorum hesabım. Ben gece uyudum. Sabah altıda girdiğimde atmış. Sabah altıda tekrar farma bıraktım. Şimdi neler yapacağız bir bakalım. Pazarda şu şekilde druid saçımız var. Bu süresiz. Bunu süresiz yapmıştım app'le. Ee, dileyen isteyen olursa yorumlara adını bıraksın, nickini bıraksın, benimle iletişime geçsin. Bunu da o kişiye hediye edeyim.
Halal olsun dayı oğlu.
Bosslarımıza başlayalım. Ben hemen bossları döneyim geleyim. Ee, videoda bossları dönerken neler yaptığımı göstermeyeceğim. Artık yani dört bölüm falan bosslarda ne kadar hasar vurduğumuzu, neler yaptığımızı gördük. Dileyen, bosslar hakkında bilgi almak isteyen geçmişe dönük videolarımızı izleyebilir, orada görebilirler. İnsanlar da canını fazladan sıkmak istemiyorum. Hemen boss bölgelerimize geçeyim ben. Bossların hepsini döndükten sonra tekrardan videoya girerim. Şunlar çıktı, bunlar çıktı diye. Zaten üç tane ejderha, bir tane de nemere biletimiz var. Üretimden bakalım üretebiliyor muyuz biletlerden? Evet, geçit bileti üretemiyoruz. Şunları pazardan çekebilir miyiz ki ya? Var mı ki? Bilet parşömeni. on tanesi iki yüz M. Bakalım fiyatlara. elli tanesi beş yüz M. Şu anlık almaya değmez. Yani bu, bu paraları ona vereceğime app'le çekerim, daha mantıklı. Ork kafası üretebiliyoruz. Ejderha bileti. Hadi bosslarımıza başlayalım. Yarım saattir kayıt oluyorum. Mikrofon açık değilmiş.
Oh, çok güzel oldu.
Ee, şimdi ejderha elbisesini hemen dokuza atmayı deniyoruz. Bunu ritüel taşıyla deneyeceğim sanırım. Evet, çünkü kan kırmızı incimiz de yok, bir şeyimiz de yok. Ne yapacağım? İstiridye'yi hemen pazardan çekeceğim. Şey, kan kırmızı inciyi pazardan çekmeyeceğim. Onun yerine gidip istiridye alacağım. Hadi bir üç T'lik falan da şuradan istiridye çekelim. Ya da bir üç yüz tane çekeceğim bakalım ya. Yüzer yüzer vuracağım ama. Buna da sağ tık bas bas, yemin ederim sağ parmağım gelişti ya. Tamam, bu kadar yeter ya. Yoruldum artık. Sağ parmağım ağrıdı. Ee, bunları yüz elli yüz elli ayırıp öyle açacağım. Şunu kapatalım. Bunu yüz elli bölelim. Tamam, şimdi açalım bakalım kaç tane kan kırmızı incimiz var. Bir tane. Kaç tane var? Hala bir tane. Kaç tane var? Hala bir tane. Kaç tane var? İki tane.
Sikem ecdadını ya böyle işim be.
Pazardan çekiyoruz, tamam. Ee, kan kırmızı incilerimiz hazır. Başka ne istiyordu? Mavi kristal. Mavi kristali de hemen pazardan çekelim. iki won. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bu, bu ne lan?
Ne diyor oğlum?
beş yüz M. Bize kaç tane lazım? Hemen bir bakalım. üç tane lazım. Bunlardan üç tanesini çekelim. Hem çok harcıyoruz hem kaybımız büyük. Ama basmak da zorundayız. Lütfen geç ya. Tek de geç, beni hiç uğraştırma ya. Geçer misin? Yavaş yavaş basalım. Hatta arkasına bir müzik koyalım. Hadi be, geç be.
Üzüyor. Yapma. Mavi kristal, kan kırmızı inci. Ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim sürgünleri kasalım, kan kırmızı inciyi pazardan çekeriz. Şunu dokuza bastık, gayet güzel. Tekrardan basmaya devam edeceğiz. Bunu hemen şamanımıza verelim. Şaman hesabımıza bunu verdik. Bunun için ne istiyorsun benden? Neyin eksik?
Omzumda başın eksik.
Milyonerin küpe. Bunları yapmayacağım. Bunları da pazardan çekeceğim. Ay. Ritüel taşıyla değil, şu şekilde bunu da nadir mega orkideye çevirelim. Bu tek de geçiyor ya, yanlış hatırlamıyorsam. Bunda yanma olayı yok herhalde de bizim elimizde kesin yanar. Yükseltme için yeterli yank yok. Al sana yank da vereyim hadi. on saniye bekle. Hemen basıyoruz. Evrim geliştirme başarılı dedi. Nadir mega orkidemiz oldu. Buna bir tane daha evrim atabiliyoruz sanırsam. Bunlara ne istiyor? Ork topuzu. Ruh taşı. Hmm. Sen ne istiyorsun? Ruh taşı, zen fasulyesi, süt şerbeti. Ya vallahi paramız yeter dedim de yok, o da yetmedi.
Param kalmadı. Param yok.
Bizim app de çekmemiz gerekli. Yani şu an Von'u buna harcarsak ne bok yiyeceğiz. Bize farm yolu gözüktü gibi şu an. Şöyle yapacağım. Ejderha elbisesi için bir kere daha deneyeceğim. Ejderha elbisesine bir şans daha verelim. Ee, mavi kristal altı, kan kırmızı inci beş. Evet, kan kırmızı incilerimizi ve mavi kristallerimizi de hazırladık. Hemen şimdi son kez şu ejderha elbisesi sekizi dokuza deneyelim ya. Eğer bu da geçmezse benim hevesim kırılacak. Sürgüne göndereceğim hesabı. Diyeceğim ki git mavi kristal kas. Yavaştan tamama basalım, hadi bakalım. Şunu kapatalım. Totemimizi yapalım.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Ananın nikahı diyoruz. Evet, sürgüne gönderiyoruz hesabı. Oh, olmadı. Başaramadık abi. Buna artı basarken ne istiyor? Şeytan külü. Şeytan külü elimizde yeterince var. Seni hemen bir kere artıya deneyelim bakalım. Yeterli yank yok. Hemen bir on saniye kadar bekleyelim. Oğlum ne istiyorsun sen, canımı mı al? Aa, basmadık ki. Evet, yangımızı da çevirdik. Hemen bir kere deneyelim. Olmadı. Ritüelle denemek istiyorum. Denesem mi ki? Ritüeli şuna saklayalım. Şimdi büyülü metal kasmakla uğraşmayalım. Tak, yine olmadı.
Puh senin ben ananı sikeyim.
Zaten kasmaya gideceğiz yani. Bize yol gözüktü. Hemen şunları şamanımıza vereyim. Evet, şimdi hesabımızı sürgün artı basma kasmaya gönderiyoruz. Ee, çıkan dropları videonun sonunda tekrar artıyı denerken zaten gösteririm. Neler kastık, kaç tane kastık. Bu arada size şunu da göstereyim ben. Ee, neredeydi? Farm zindanına geçtik hemen. Farm zindanında şansımıza ilk oda boş. Burayı çekelim, bir temizleyelim önce. Ne istiyorsun sen ya? H P. Ayarlardan buradan canavarla işaretliyoruz. Başlat diyoruz. Cesaret pelerini de aktif ediyoruz. Bu burada kendisi Space'te hemen şu bizim yine olay, e, bilek desteğini Space'e yapıştırıp bırakıyoruz.
Yapıştır.
Evet arkadaşlar, farm bölgesine gittik. Bir, bir buçuk saatin sonunda alabildiğimiz bunlar oldu. Şimdi şamanımıza tekrardan artı basmayı deniyoruz. Hemen şu itemlerimizi alalım. Ee, bize kan kırmızı inci lazım. beş tane. Onları da hemen pazardan çekelim. Zaten iki sıkım hakkımız var. Hemen şuradan beş tane aldım. Bakalım. Yok, üç kere artı basmayı deneyebiliyoruz. İnşallah ilkinde geçer diyerekten hemen artımızı basalım. Bastık. Tamam. Bu da dokuz oldu. Gayet güzel.
Aferin lan.
Şimdi neye artı basalım? Önce kaska mı basalım? Bileziğe mi basalım? Ama önce orkideye bakalım. Tabii orkideye basalım. Deneyelim. Bunda kaç sıkım hakkımız var? Tek. Bunu da ritüelle basmak istiyorum aslında. Deneyelim. Tak, büyülü metalle geçti. Olmazsa bunu ritüelle basarız. Geçti. Gayet güzel. Su kristali basamasak bile bir tane daha çekeriz pazardan. İki kere deneriz bunu da. Olmadı. O mavi incimiz. Üç tane mavi inci. Bir tane de su kristali bulup hemen geliyorum. Aradıklarımızı bulduk. Yani mavi inci bulmak gayet basit. Pazarlarda da ucuz zaten. yetmiş M civarına satılıyor. Su kristali birazcık pahalı ve bulması zor. Ama yine de ben bunu büyülü metalle basmak istiyorum. Eğer on olursa şey pardon <laughs> on olursa ne ya?
Yok amına.
sekiz olursa dokuza ritüelle deneyeceğim. İnşallah geçer diyerekten bastık, olmadı.
Yolun açık olsun, ardına bakma.
Neyse, bunu da yarına saklıyoruz. Yarın buna da artı deneyip dokuza çıkarmayı deneyeceğiz. Hemen buna geçelim. İki kere de bunu deneyebiliyoruz. Birinci de olmadı. İkinci de de olmadı. Artı basımlarımız bu kadardı. Ben tekrardan farma bırakacağım sürgüne. Sürgüne değil, özür dilerim. Farm bölgesine. Bak yine yaşandı aynı durum. Neden tam ticaret atarken diğer çarımı hesaptan çıkarıyorsun ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Tekrardan şaman hesabıma ben girişi yapayım. Şaman hesabımızı getirdik. dokuz ejderha elbiseni al bakayım sen. İtemlerimizi de verelim.
Ver gülüm.
Eli boş göndermeyelim. Şöyle üç T parayı da buna sallayalım. Şaman hesabımızda bu itemler dursun şimdi. Hemen giyip bir bakalım nasıl duracak. Evet, bakıyoruz. Gayet güzel. Tabii şamanın daha V S'li e, artı basmaları bitmiş olsa bile daha bunun bineği var, efsunları var. Hala uğraşmaya devam edeceğiz. Biz şu an sadece artılarına basmaya çalışıyoruz. E, iki hesabımı birden sürgüne götürüyorum. Hala sürgün diyorum. Farm bölgesine, özür dilerim. Farm bölgesinde daha fazla sürgün artı basma itemlerinin düştüğü bir gerçek. Denendi, onaylandı. E, tekrardan ben bunları çıkarayım. Artı basma itemlerimi kasmaya devam edeyim. Çünkü daha artı basacağımız çok fazla item var. Bir yandan da savaşçımızın şu metin görevini bitirmemişim. Bunu bitirip sonra Paskalya'yı bitirip öyle mi yukarıya çıkarsam, farm bölgesine çıkarsam diye düşünüyorum. Bakalım, yani şu an Bilgisayara zaten bakamayacağım, biraz işlerim var.
Ulan işin varsa vergi levhan nerede? A ibine.
E, metine bırakayım. Bıraktıktan sonra farm zindanına bırakayım. Karanlık piramit metinlerine geldik. Burada sakin bir yer arıyorum. Şöyle kimsenin ekmeğine karışmayayım. Kimse de bana karışmasın. Burada hemen başlatalım. Seriden metinleri kessin. Zaten kaç tane kalmış? yedi bin tane. bir bir buçuk saate biter. bir bir buçuk saat sonra da benim işim biter zaten. Oradan belki biraz da Paskalya'ya bırakırım. Paskalya da çünkü bitmek üzere, son dört yüz tane kalmış. Onları da bitirdikten sonra sürgün artı basma itemleri için direkt farm zindanına hesabımızı bırakırız. Ben bir yandan şamanı bırakacağım ama e, oto onay geleceği için yani bırakmamın bir mantığı olmayacak. Şimdilik burada Battle Pass görevlerini yapmaya devam etsin. Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ne yaptık? Battle Pass görevlerimizden hangisi eksikti bizim? Karanlık Piramit'in ikincisi eksikti. Bunu tamamladık. Paskalya metni eksikti. Bunu tamamladık. Sonra şurada da tekrardan Paskalyalar varmış. Bunları gece yatarken tekrardan Paskalya'ya bırakacağım. Ee, bu, bu arada bunları ben gece tamamladım. Bu videoyu, bu videonun bir kısmı dün gece çekildi. Bir kısmı bugün sabah çekildi. Neler atmışız, neler almışız. Ee, şurada biraz fazla bıraktım ben. Neresi de orası? Karanlık piramit metninde biraz fazla bıraktık biz hesabımızı. Gece ben uyurken orada kalmış. O yüzden orada on dokuz T civarı bir para kastı. yedi T şey pardon dört sekiz on iki.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Aman işte birazdan göreceğiz. Bunları açalım bakalım. on dokuz T yedi yüz on sekiz M'i karanlık piramit metinlerinde kastı gece. Bunu hemen Von'a çeviriyoruz. yedi yüz on sekiz M'imiz var. Bunları da Paskalya'da kastı. Paskalya'mız zaten az kaldıydı. Bitmek üzereydi. O yüzden az kastı orada. Az kaldı. Yani iki saat falan. iki saat bile değil ya. Bir buçuk, yani bir buçuk saat falan Paskalya'da kalmıştır aşağı yukarı. Bu görevleri tamamladık. Şimdi artı basmalarımız birikti miydi? Yanlış hatırlıyorsam bastık mıydı? Aynen, artı basmalarımız kalmamış. Acı kumlar sandığı almışız altı tane. Droplarını şöyle göstereyim. Bunları atıyor. Şamanımız da geldi. Ritüel taşıyla atmak istiyorum hiç. Yani daha fazla kendimi yormayacağım. Zaten geçmeyecek de tak bastık yani. Ne oldu? Yeterli yank yok dedi. Evet, Von'u T'ye çevirdik. Ritüel taşını koyduk tekrardan. Tak bastık, tüh olmadı dedi.
Tuh! Allah belanızı versin.
Tak attık, yok işte bir şey. Zen fasulyemiz bile bitmiş. Bizim seriden Sura hesabımızdan zen fasulyesi almamız gerekli. Evet, süt şerbeti de kasacağız. Tekrardan hesaplarımızı bırakıyoruz. Yani kasacak bir şeyimiz, yani basacak bir şeyimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümün de sonuna geldik. Ee, yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Tekrardan sürgün basmalarımızı kasacağız. Ee, izlediğiniz için videoyu teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmak isterseniz olun, istemezseniz olmayın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın.